İlk dış borç. Ülkemizde ilk dış borçlanmanın tarihi bin sekiz yüz elli dörttür. Ekonomik anlamda oldukça zayıf düşen Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli dört yılına kadar zor da olsa kendi yağında kavrulup gidiyordu. Fakat artık bu durum değişmiş ve ekonomik sıkıntılar içinden çıkılamaz bir hal almıştı. Osmanlı Devleti için dışarıdan borç istemek zordu. Çünkü düne kadar oldukça güçlü olan ve diğer tüm devletlere karşı tavrından ödün vermeyen Osmanlı Avrupa'dan borç isteyecekti. Bu da tüm tabuların yıkılması demekti. Özellikle yabancı ülkelerden ekonomik yardım istemek Osmanlı geleneğine hem aykırı hem de onur kırıcı olarak görülüyordu. Bu da borçlanmanın önünde ciddi bir engeldi. Hatta dış borcun Şeyhülislam fetvasıyla mekruh olduğu çeşitli söylemlerle de ilan edilmişti. Kırım Savaşı'nın başlamasıyla Osmanlı Devleti'nde ciddi ekonomik sorunlar da başlamıştı. Bu savaşın getirdiği maliyetin altından kalkamayan Osmanlı Devleti zaten bozuk olan ekonomisini düzeltmek için tarihinde ilk kez dış borç istemek zorunda kalacaktı. Osmanlı İmparatorluğu İngiltere ve Fransa ile Rusya'ya karşı birlikte girdiği bin sekiz yüz elli dört Kırım Savaşı sırasında Avrupa sermaye piyasasından savaş giderlerini karşılamak için ilk dış borçlanmayı gerçekleştirmişti. Artık Osmanlı'nın ekonomisi mecburi olarak farklı bir yol almıştı. bin sekiz yüz elli dört yılının Ağustos ayında dönemin Sultanı Abdülmecid'in emriyle devlet yöneticileri Londra'da Palmer, Paris'te Goldschmidt kurumlarından beş buçuk milyon Osmanlı lirası borç aldı. Bu borca karşılık olarak da yıllığı üç yüz bin Osmanlı lirası olan Mısır vergisi gösterilmişti. Ancak aldığı borçla mali durumu düzelmeyen devlet, savaştan sonra da borçlanmayı sürdürdü. Bu defa bin sekiz yüz elli beş yılında silah alımı için İngiliz ve Fransız hükümetlerinin kefaletiyle İngiliz Bankası Rothschild'den borç aldı. Osmanlı İmparatorluğu artık yaşadığı her ekonomik sıkıntıda dış borç almaya başlamıştı. Bu borçların verimli kullanılmaması yüzünden değil borç, borcun faizi bile ödenemiyordu. Ödenemeyen borçlar haliyle yeni borçlanmaları doğuruyordu. Bu durumda en çok Avrupa sermayesi lehinde gelişiyordu. Osmanlı Devleti artık alınan tahvillerden yüksek faizlerin elde edildiği bir ülkeydi. Bankalar ve simsarlar borçlanma sürecini kısır bir döngüye çevirmiş ve borçların ödenemez duruma gelmesine neden olmuşlardı.
Borç bulmakta zorluk çeken Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş beş sonbaharında borç ödemelerini yarı yarıya indirdiğini, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ise dış borç ve faizlerin ödemelerini durdurduğunu ilan etmişti. İkinci Abdülhamit döneminde vergilendirmenin ve denetimin etkin biçimde yürütülmesini sağlamak için hükümetten ayrı fakat devlet gelirlerinin büyük bir bölümüne hükmeden, devletin dış borçlarını denetleyen yeni bir kurum kuruldu. Bu kurum, borçlular tarafından seçilmiş bir yönetim kurulunca yönetilen Duyun-u Umumiye'ydi. bin sekiz yüz yetmiş altıda alınan ödemelerin durdurulması kararı yirmi Aralık bin sekiz yüz seksen birde ikinci Abdülhamit döneminde yayımlanan Muharrem Kararnamesi'ne kadar devam etti. Çıkan bu kararnameyle Osmanlı Devleti'nin borçları indirilmiş, ödeme koşulları da yeniden düzenlenmişti. Dış borçlar Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra da bu topraklarda kurulan devletler arasında paylaştırıldı. Bu borcun yüzde altmış yedisi Türkiye'ye aitti. Türkiye borcunun son taksidini ilk dış borcun alınmasından tam bir yüzyıl sonra yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte ödedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dış borcuysa bin dokuz yüz otuz yılında İnönü hükümeti döneminde Türk parasının değerini koruma kanunu çıkardığı dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nden aldı. bin sekiz yüz elli dört yılında Kırım Savaşı giderleri için İngiliz ve Fransızlardan alınan borç, ülkemizde Avrupa'dan alınan ilk dış borç olarak tarihteki yerini almıştır.